BAKÜ TÜRK ŞEHİTLİK CAMİİ'NDE de Fatih Avanos bizleri bekliyor ve Fatih'e de iyi bayramlar diliyoruz ve sözü kendisine bırakalım.
İyi bayramlar diliyoruz. İslam dünyası, Müslümanlar bir bayrama daha erişmenin mutluluğunu, sevincini yaşıyor. Dünyanın birçok noktasında şu sıralarda da artık Müslümanlar bayram namazı vaktinin girmesiyle camilere akın etmiş durumda. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de Türk Şehitlik Camii'nin hemen önündeyiz. Şehre hakim bir tepedeyiz ve 1996 yılında yapılan bu camide yine Müslümanlar bayram namazı için bir araya gelmiş durumdalar. Az önce de bayram namazı başladığını ifade edelim. Başkent Bakü'de birçok noktada camiler bayram namazını kılmak için gelen yine dediğimiz gibi Müslümanlarla dolmuş durumda. Onlardan birindeyiz. Şehitlik Camii'ndeyiz. Burada da yine cami doldu taştığını ifade edebilirim ve bu noktada da avludayız artık. Ve gördüğünüz gibi de dışarıda da insanlar, halk, vatandaşlar, burada yaşayan yine Türk vatandaşları, yerli yabancı turistler, bayram dolayısıyla Bakü'ye gelen hem Azerbaycan içlerinden turistler hem yurt dışından ve diğer taraftan burada okuyan öğrencilerimizin de bulunduğu çok sayıda vatandaş BAKÜ TÜRK Şehitlik Camii'nin hemen avlusunda saf tutmuş durumda, bir arada bayram namazını eda ediyorlar. Bayram namazı öncesinde Bakü Din Hizmetleri Müşavirliği, Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliğine bağlı müşaviri İhsan Açık Hoca da bir vaaz verdi. Burada hem Kurban Bayramı'nın önemini, onun adet ve geleneklerinden bahsetti. Hem de bu dini bayram dolayısıyla Müslümanların hem paylaşım yapması, hem takva noktasında bir arada olması, küslerin barışması gibi ve bayram namazının nasıl eda edileceğine ilişkin de vaazında bu konulardan bahsetti. Dünyanın birçok noktasında, İslam coğrafyalarında mağdur ve maruz olan, şiddete maruz kalan Müslümanlar için de dualar edildi, eller semaya açıldı. Birazdan namaz bitecek ve cemaat de burada önce bayramlaşacaklar, bir araya gelecekler. Ardından da kurbanlarını kesmek için kurban kesim alanlarına gidecekler. Dediğimiz gibi şu anda başkent Bakü'de bayram namazı için Müslümanlar saf tutmuş durumdalar. Bayram namazına erişmenin mutluluğu yaşanıyor bu noktada diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.